Ama <laughs> böyle mi konuşacağız? Nasıl konuşacağız söyle.
Yok, Kıbrıs lehçesi.
Ya çok seviyorum. Ben Kıbrıs'ta yaşadığım için
Doğal.
Evet.
biliyorum. Mesela hani e, birazcık böyle o tam şeyde konuşsana Allah aşkına.
Şu an ne yaparsınız?
Ne oldu?
Tamam.
Aa, çok sempatik bir ama.
İyisiniz.
İyisiniz.
E, e, iyisiniz mi? İyisiniz mi?
İyi, yani iyisin herhalde, tamam yani.
Ha, Hazar Ergüçlü de değil mi Kıbrıslı?
Hazar da Kıbrıslı, Zinet
Evet.
Şeyde Işın Karaca.
de Kıbrıslı, Işın da evet.
Hazar Ergüçlü'yü duymuştum.
Bir araya geldiğinizde konuşuyor musunuz?
Konuşuyoruz tabii.
Mesela Kıbrıs'la ilgili.
Nasılsın hemşerim falan diye başlıyorlar.
Ha, hemşerim.
Ya şöyle, zaten ben tam İstanbul lehçesi konuştuğuma inanmıyorum.
Evet, bence
Şimdi burada biraz toparlıyorum, insanlar daha rahat anlasınlar
Yok, gayet güzel.
anlasın diye.
Bence
beni diye, ama
Gayet güzel.
çok iyi.
burada bir Kıbrıslı arkadaşım olsa gerçekten artık bizi
Çok güzel.
Hemen kayar.
anlayamayabilirsiniz.
Ben anlarım.
Biraz kay- kayıyor yani şey.
Hemen kayar.
Sen de Fahri Kıbrıslısın bu arada.
Birazcık. E ben tabii Kıbrıs vatandaşıyım. Bir de ben üç sene yaşadım ya. Ben de hani o dili biliyorum.
Şiveyi kaptın.
Enteresan konuşuyorlar. Çok tatlı değiller mi?
Evet.
Ya değil misiniz?
Ya aile arkadaşlarla zaten gündelik hayatta normal konuşuyorum da burada işte röportajlarda ya da hiç duymayan insanların daha güzel anlaması için bir toparlıyorum. Ama gene e, şu an var yani biraz aksan var bende.
Arada kayıyor.
Arada kayıyor.
Kimler var Kıbrıs'ta senden?
Efendim?
Annen, baban falan herkes orada mı şu an?
Herkes Kıbrıslı.
Sık sık gidiyorsun o zaman, değil mi?
Herkes orada.
Tabii aile orada benim, Lefkoşa'da.
Aileye düşkün müsün peki?
Çok düşkünüm.
Yani böyle anne yemekleri.
Tabii. Ya anne, aile benim en önemli kırmızı çizgim.
Kararlarını alırken mesela annene mi danışırsın, babana mı, arkadaşlarına mı?
Anne baba, kardeşim tabii. Baba benim rol modelim. Yani idolüm.
Ne iş yapıyor baban?
Babam da müzisyen.
Müzisyen.
Babam da benim e, en iyi arkadaşım diyebileceğim yakınlıkta. Her gün konuşacağım, her gün bana akıl fikir veren. E, ya o kadar güzel bir insan ki, iyi ki babam.
Ay ne güzel.
E, ve kendisi bir inşaat mühendisi, Su İşleri Genel Müdürüydü bir, bir zamanlar. Ama müziği, müziği hobi olarak yapardı. Türk halk müziği ağırlıklı. Ee, onu dinleyerek büyüdüm işte ben de. Küçükken bağlamayla başladım. Ee, türküler. Sonra işte lisede artık baktık ki e, gitara daha fazla ilgi gösteriyor karşı cins. Dedik biz...
<laughs> İşte kızları etkilemek için gitarla tanıştın.
Evet. Aynen öyle oldu.
Yani doğru yolda.
Tamam, bu güzel bir
Doğru yolu
Lisede, lise
başlık.
bulmuş.
orkestrasında gitara geçtik. Ee, sonra bir pop müzik, rock müzik derken zaten üniversite klasik.
Sen de şey aldın mı? O Akdeniz akşamları meşhurdur ya. Tabii ilk o şeydir.
Tabii tabii o fix.
İlk o
O
Ateşbaşı.
şarkıyla
değişmez.
Tabii Akdeniz
yürüyorsun.
Tabii onunla başlarsın.
arkadaş. Farklı bir...
Ya Buray, ay çok özür dilerim.
Heh.
Ay Nur Tuğba'cığım sen söyle.
Estağfurullah, söyle ne olur. Ay hiç hayır hayır sen söyle.
Ay.
Dur ben söyleyeyim.
O zaman.
Sen söyle Nurla.
<laughs>
<laughs> Ya ben şeyi çok merak ettim şimdi, türkü dedin ya. Hani çok az bir şey türkü okusan ya.
Ben de aynı şey söyleyecektim.
Aynı şey söyleyecekmişiz.
Tamam.
Aynen.
Birazdan bir tane okuyalım türkü. Hazırda bekliyor. Doğru zamanı bekliyor. Türkü albümü mutlaka.
Hazırlık.
Kesinlikle yapman gerekiyor.
Evet.
Yani
Bak gerçekten herkes mesaj atmış.
Aynen.
Yani muhteşemsin gerçekten. Baban da türkü okuyordu değil mi?
Evet evet. Babam da Türk halk müziği sanatçısı.
Ee, bir dinleyebilir miyiz?
Babam da tabii tabii buyurun.
Suyu
Bulanık. Kahrola da kara, gurbet kahrı.
Evet.
Ya çok
Şöyle
Çok güzel.
tatlılar.
aa, babama da geçenlerde bir albüm yaptık. Bunu da buradan söyleyelim.
Gerçekten.
Aa, süper.
Ee, şimdi oğlu meşhur oldu, tamam, okey falan. <laughs> Buray yani bize de bir iki türkü ka- kaydedersin artık stüdyolarda dedik, tabii baba ne demek. Şaka bir yana. Zaten küçüklükten beri ben babamın Türk halk müziği albümlerini yaptım da. Ee, babamın da böyle birikmiş kuytu köşede, tozlu raflarda bir sürü güzel türküsü vardı. Baba dedim kaydedelim bunları, bak anı kalsın. E hadi yapalım oldu. Ee, yaptık. Coşkun Karademir bizim bağlama üstadı. Bir tane e, arkadaşım var, can dostum. E, o da prodüktörlüğünü ele aldı ve şey yaptık. Türküleri kaydettik. Şimdi bir de sürpriz yaptım babama. Ee, Musa Eroğlu hayranı babam. Musa Eroğlu biliyorsunuz. E,
Herhalde
Ben de çok
Evet.
bilmez miyiz?
severim.
duayenimiz, e, üstadımız. E, ben şarkıyı Musa, bir tane çok güzel bir tane türkü var. Tam böyle ben duyuyorum yani böyle Musa Baba buna bir girse çok güzel olacak. E,
Bu mu?
bu değil.
Ay biraz bu değil mi?
Yok, başka bir türkü. Ben gittim Musa dedeyi buldum. Dedim böyle böyle babam bir türküsü çıkacak. Gir, yani düet yapmak ister misin? Kırmadı bizi. Dinledi, çok beğendi.
Ay ne kadar güzel.
Ay çok güzel.
Ee, girdi nakaratı. Ben Musa abiye okuttum. Babamın haberi yok bundan. Kardeşimi aradım.
Şu an mı öğreniyor?
O zaman öğrenmiş.
Hayır hayır. O zaman o zaman bir de sürpriz yaptık babamıza işte.
Ay.
Kardeşimi aradım. Dedim böyle bir şey çıkacak. Babamın haberi yok. Sürpriz ol- olacak. Tamam. Ee, kimseye söyleme. Kimsenin haberi yok. Bir benim menajerim Candaş'ım var. Benim bir de kız kardeşimin var. Ee, posteri hazırlattım. Düet. E, her şey hazır. Şarkı hazır. Sonra Kıbrıs'a gittim. İndik. Bir aile yemeğimiz vardı. Yedik. İşte dayılar, teyzeler. Ona herkes gidince baba dedim gel dedim hadi bir şeyleri dinleyelim. Şarkılar bitti dedim. Mix master'ı bir dinleyelim bakalım nasıl e, olmuş. Dinledik dinledik. Sonra işte o şarkıya gelince e, nakaratta bir girdik Musa Eroğlu. Böyle babam böyle dondu. <laughs> Bu kim dedi bana. Dedim nasıl nasıl tanımadın?
Ah ah yapılabilecek en güzel sürprizi yapmışsın.
Evet.
Böyle ilk yapay zeka diye kandırdığımızı zannetti.
Ay gerçek olduğuna bile inanmadı.
İnanmadı dedim. Sonra posteri açınca oh, babam tüyler müyler.
Bu şarkı mı?
Ay tabii.
Bu türkü mü?
Üç gün bu bu.
Biraz açalım sesi.
Zaten isteyen açıp dinleyebilir.
Sen o zaman çok romantik bir adamsın ya.
Ne güzel.
Babasına böyle güzel bir sürpriz yapan.
Evet.
Hani on dört Şubat geliyor gerçi, sevgili yok ama sevgilisine neler yapar aklıma geliyor. Böyle acayip bir sürpriz yaptığın bir durum var mı? Yaşadın mı böyle?
Var, çok yaşa.
Ay bir tanesini söyle lütfen. Bak örnek olsun.
Benim en çılgın maceramı daha önce bir yerde anlatmıştım aslında.
E tekrar anlat. Burada erkeklere fe- feyz al.
Ee, ya bir kadın, bir erkek bir kadın için bir, bir erkek bir kadın için neler yapar yani maksimum level.
Sağ ol.
Ne işte bilmiyoruz, hiç yaşamadık.
İşte biz bilemiyoruz.
İşte kaç kilometre gider, ne hediyeler alır.
Ya...
Yani bilmiyorum, sen yaşamışsındır. Herkes için yapılmıştır da ben mesela ama daha çok
Yaşamadım, yaşat söyle. <laughs>